Sevgili öğrencilerim, Dil Eğitiminin Temel Kavramları dersimizin uzaktan sunulan diğer bir dersine hoş geldiniz. Daha önce sizlerle bizim temel dil becerilerinin temel kavramları hakkında bilgi verdiğimiz uzaktan sunumla gerçekleştirilen derslerimiz oldu. Bu dersimizde de özellikle dil bilimin temel kavramlarıyla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Dil bilim denildiği zaman aklımıza ilk başta bizim dil gelir. Dil nedir? Dil, insanlar arasında karşılıklı haberleşme aracı olarak kullanılan duygu, düşünce ve isteklerin ses, şekil ve anlam bakımından toplumun kendi değer yargılarına göre biçimlenmiş ortak kurallarının yardımı ile başkalarına aktarılmasını sağlayan seslerden örülü, çok yönlü ve gelişmiş bir sistem olarak Zeynep Korkmaz tarafından tanımlanmıştır. Berke Vardar ise belli bir insan topluluğuna özgü çift eklemli sesli göstergeler dizgesi olarak dili tanımlamıştır. Bununla birlikte en meşhur tanımlardan bir tanesini de Muharrem Ergin kitabında yapmıştır. O ise dili insanlar arasında anlaşmayı sağlayan, tabii bir vasıta, kendi kanunları içinde yaşayan ve gelişen canlı bir varlık, milleti birleştiren, koruyan ve onun ortak malı olan sosyal bir müessese, seslerden örülmüş muazzam bir yapı, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış bir gizli antlaşmalar ve sözleşmeler sistemi olarak Muharrem Ergin e, dili tanımlamıştır. Özellikle Muharrem Ergin'in tanımı üzerinde yıllardır derslerimizde duruyoruz ki bizler ilk dersimizde de sizlere bu konu hakkında bilgi vermiştik. Fakat burada şimdi bir daha sizlerle bu tanımın incelikleri hakkında bir takım bilgiler paylaşmak istiyorum. Şimdi burada tabii bir vasıta olması dilin önemli bir durumdur. Yani dil yapay bir durum olarak karşımıza çıkmıyor. Dil doğal bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ve dilin kendine ait kanunları vardır. Ve bu kanunlar kanunlar içerisinde yaşar ve canlı bir varlıktır. Hatta dilin canlı bir varlık olmadığı, dili konuşan organizmalar olarak insanların yani bizlerin canlı olduğuna atfen burada canlı bir varlık tanımlamasını yaptığı noktasında birçok e, bilim insanının da görüşlerini hatırlatmak istiyorum. Bununla birlikte dil, milleti birleştiren, koruyan ve onun ortak malı olan bir sosyal müessesedir. Burada ise özellikle dilin sosyal bir müessese oluşu önemli bir durumdur. Bizi biz yapan değerleri bizler dil vasıtasıyla korur, dil vasıtasıyla gelecek kuşaklara aktarırız.
Tabii ki sadece somut olarak dile baktığımız zaman dilin seslerden örülmüş muazzam bir yapısının olduğunu da görürüz. Yani mesela kapı denildiği zaman K, A, P ve I seslerinin bir araya gelmesiyle örülmüş muazzam bir yapının bizim karşımızda bir e, göndergeyi, yani nesnenin kendisini arkadaşlar ifade ettiğini söyleyebiliriz. Tabii ki dil temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış bir gizli anlaşmalar ve sözleşmeler sistemidir. Tabii ki biz taşa taş neden diyoruz? Onun e, tarihini bilmiyoruz. Yahut da e, bir Arap'ın hacer deyişi, yahut da bir Fars'ın senk deyişi, yahut da bir İngiliz'in stone deyişi taşa yahut da kayaya. Bunların hiçbirisinin e, o anlık yapay bir şekilde insanlığa aktarılan bir durum olduğunu ve kullanımlarına sunulduğunu söylememiz doğru olmaz. Burada bir gizli anlaşmalar sistemiyle millet e, o dili konuşanların bir araya e, gelerek kendilerinin oluşturmuş olduğu ve bunu kabul etmiş oldukları bir yapı olarak bizim bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Değerli öğrencilerim, dil bilim denildiği zaman dil bilimi nedir sorusu aklımıza gelir. Dil bilimi, dil olgusunu ve yeryüzündeki tüm dilleri genel olarak bütün yönleriyle konu edinip inceleyen bilim adıdır e, şeklinde bir tanım vardır. Bununla birlikte dil bilimi şöyle bir tanım da yapabiliriz değerli öğrencilerim. Onu da ben buraya yazmak istiyorum. Dilleri ve değerli öğrencilerim dil yetisini. Bu iki kavram üzerinde de arkadaşlar lütfen unutmayalım. Dil bilim, dilleri ve dil yetisini inceleyen bir bilim dalıdır. Fakat genel olarak kitaplarda ne geçiyor? Dil olgusunu ve yeryüzündeki tüm dilleri genel olarak bütün yönleriyle konu edinip inceleyen bilim dalıdır. Bütün yönleriyle konu edinmesi meselesi burada bizim karşımıza dil yetisi kavramını çıkarmaktadır. Dil bilimi ve iletişim arasında da doğrudan bir ilişki vardır. Roman Jakobson'a göre yazılı ya da sözlü bir dilsel iletişimin gerçekleşebilmesi için altı temel ögeye ihtiyaç vardır. Bir konuşmacı yani verici, iletiyi alıcı, ya e, bir gönderici var, bir alıcı var biliyorsunuz. E, göndericinin alıcıya belli bir kanal ve kodlama ile e, bir iletiyi göndermesi önemlidir. Bu noktada dilde gerçeklik duygusu ön plana çıkmaktadır. Yani iletide geçen gönderge, yazılı ya da sözlü iletişim sırasında var olmayan yerleri, nesneleri ve varlıkları içerir.
Şimdi bunlara tek tek bakalım. Roman Jakobson'un iletişim kuramındaki altı ögeye. Bunlardan ilki göndericidir. Gönderici kaynak konumunda iletiyi, mesajı gönderen kişidir. Duygu, düşünce ve isteklerin aktarılmasında sözü söyleyen kişi veya topluluktur. Alıcı ise duygu, düşünce ve isteklerin iletildiği, aktarıldığı kişi ya da topluluklardır. Burada alıcının altında çizmek istiyorum. Bunda italik olması gerekir, kalın yazılması gerekir. İleti, göndericinin alıcıya aktardığı duygu, düşünce, istek ve mesajdır. Biz bunu şöyle tanımlayabiliriz. Göndericinin alıcı üzerine yapmak istediği değişiklikler şeklinde de iletiyi tanımlayabiliriz. Kanal, göndericinin iletiyi alıcıya gönderirken kullandığı yol veya araçtır. Bağlam ise iletişim unsurlarının birlikte meydana getirdikleri ortama verilen isimdir. Dönüt ise geri bildirimdir diğer bir adı da alıcının göndericiye verdiği her türlü yanıttır. Bu nedenle gönderici için geri bildirim önemlidir. Alıcının o mesajı, o iletiyi algılayıp algılamadığı da dönütler vasıtasıyla ortaya çıkar. Bununla birlikte diğer bir önemli kavram ise şifre olarak karşımıza çıkar. Şifre, gönderici iletisini yazıyla, resimle, rakamla ve benzeri durumlarla aktarabilir. İşte bunlardan her biri birer şifredir. Düşünelim biz yazıyla, harflerle biz bir mesajı aktarmak istiyoruz. Buradaki yazı da birer harf olmasına rağmen biz bunları şifre olarak düşünebiliriz. Zaten okuma tanımında da hatırlayınız lütfen, şifreyi çözümleme gibi bir özellik de atfetmiştik. Okuma, şifreleri çözümlemek. Yani siz Arap alfabesiyle yazılmış bir metni çözümleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Latin alfabesiyle yazılmış bir şifreyi çözümleyebilirsiniz. Yahut da Roma rakamları yahut da normal rakamlarla yazılmış olan bir durumu anlayabilir. Bu noktada bir şeyler söyleyebilirsiniz. Bunların her birisi birer şifre olarak karşımıza çıkar. Değerli öğrencilerim, çok önemli kavramlardan üç tanesi ise gösteren, gösterilen ve gönderge kavramlarıdır. Bunlar özellikle Ferdinand de Saussure tarafından, dil bilimin kurucusu tarafından ifade edilmiştir. Bu kavramlara baktığımız zaman değerli öğrencilerim, gösteren dil göstergesinin sese ilişkin somut bölümünü oluşturan ses birimlerinin bütünüdür. Lütfen aklınızdan asla çıkmasın. Gösteren denildiği zaman bizim aklımıza ses gelecek arkadaşlar. Sessel bir işlev olup algılama düzlemini ilgilendirir. Gösterilen ise gösterenin zihnimizde uyandırdığı düşünce ya da kavramdır. Yani sen bir ses duyduğun zaman o gösteren, senin zihninde uyandırmış olduğu durum ise gösterilen olarak düşünülür. Gösterenin zihnimizde uyandırdığı düşünce ya da kavramdır. Bu nedenle insandaki kavramlaştırma ya da düşünce alanını ilgilendirir.
Yani gösterilen bizim zihnimizi ilgilendiren yapı olarak karşımıza çıkar. Özellikle bunları çok iyi bilmemiz lazım. Dil bilimi kitaplarını okuduğumuz zaman sürekli bu kavramların karşımıza çıktığı da bir gerçektir. Gönderge ise nesnenin kendisidir. Zihnimizde oluşan düşünce ya da kavramın gerçekleşmiş, gerçek olan halidir. Dil dışı gerçekliklerdir. Gönderge, dil göstergesinin dil dışında gösterdiği her şeydir. Soyuttur, somuttur, nesneldir, olaydır, olgudur, niceliktir, durumdur, kanıdır. Belki özgürlük, aşk, cesaret, peri, tek boynuzlu at gibi soyut ve düşsel, söylensel göstergelerin göndergeleri olamaz gibi düşünülebilir. Ama bunlar birer soyutlamadır. Böylece örneğin demokrasi göstergesi demokrasiyle kendisine inanılan bir olguya gönderme yapar. Değerli öğrencilerim, bir daha bu yansıyı tekrar edecek olursak, gösteren sestir. Gösterilen zihnimizde uyandırdığı durum, gönderge ise nesnenin kendisidir. Şimdi düşündüğümüz zaman örneğin çiçek sözcüğünü düşünelim. Ç, I, Ç, E, K sesleriyle örülmüş. Ben bu seslere gösteren adını veriyorum. Gösterilen ise çiçek denildiği zaman aklında uyandırdığı durum. Bir papatya mı, bir sümbül mü, ne senin aklında uyandırıyorsa o gösterilen olarak düşünülür. Gönderge ise o nesnenin kendisi olarak düşünülür değerli öğrencilerim. Diğer önemli kavramlardan bir tanesi de göstergedir. Özellikle kendi dışında bir şeyi gösteren, arkadaşlar bu özellik çok önemli. Düşündüren, onun yerini alabilen sözcük, nesne, görünüş veya olgulara gösterge adı verilir. Sözcük, resim, şekil, işaret ve benzeri diğer öğelere de gösteren denir değerli öğrencilerim. Gösteren akılda bir takım görüntüler oluşturuyorsa bu da gösterilendir değerli öğrencilerim. Dil göstergesi söz veya yazıyla gerçekleştirilen her türlü etkinlik eylemdir. Bakın burası çok önemli. Söz ve yazıyla. Sözün ve yazının olması. Bununla birlikte arkadaşlar örneğin her sözcük bir dil göstergesidir. Ancak resim, şekil, işaret, hareket, jest ve mimikler dil dışı göstergelerdir. Dil dışı göstergeler arkadaşlar doğal göstergeler ve sosyal göstergeler olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal göstergeler ilkbaharda ağaçların yeşermesi gibi her türlü doğal olayları ifade eder. Sosyal göstergeler ise görgü kuralları, trafik lambaları gibi unsurları ifade eder. Örneğin bir dur işareti bir sosyal göstergedir ve bunlar bir dil dışı göstergesi çünkü sözle ya da yazıyla ortaya çıkartılmış bir durum değildir.
Değerli öğrencilerim, diğer önemli kavramlardan bir tanesi de belirtidir. Belirti amacı olmayan, lütfen bunu unutmayınız, amacı olmayan belirtidir. İstem dışı gerçekleşir. Bu da çok önemli bir kavram ve doğaldır değerli arkadaşlar. Örneğin bir dumanın tütmesi gibi. Dumanın amacı var mı? Kendi için kendisi bir amaç oluşturmuş mudur? Hayır, çünkü cansız bir varlık amaç oluşturamaz. Ve istem dışı gerçekleşmiştir. Duman kendisi yanmak istedi mi? Hayır. Yahut da duman bir yapaylıkla mı ortaya çıkıyor? Hayır. Bu da bir doğal bir durum olarak söylenebilir. Belirtide gösteren ile gösterilen arasındaki ilişki nedenlidir. Gece bir evin ışığının yanması, insanların yatmadığı belirtisidir. Dumanın görülmesi ateşin olduğunun göstergesidir. Belirtki arkadaşlar iletişim kurma, bir ileti aktarma, bir bilgi verme amacı içeren göstergelerdir. Yani biraz önce belirti neydi? Amacı olmayan, belirtki ise amaçlı. Belirti istem dışı, belirtki istemli. Belirti doğaldır ama belirtke yapaydır diyoruz. İletişim kurma, bir ileti aktarma, bir bilgi verme amacı içeren göstergelerdir. Gösteren ve gösterilen arasındaki ilişki nedensiz ve uzlaşımsaldır. Trafik levhaları bu göstergelerdendir. Diğer önemli bir kavram ise ikondur. İkon dili kullanmadan bilgi ve iletileri aktaran görsel araçlardır. Özellikle kiliselerde var olan resimlendirmeler ikon adını verildiğini biliyorsunuz. Resimler, heykeller, fotoğraflar birer ikon olarak karşımıza çıkar. Simge ise bir toplumda gösterenle gösterilen arasında sürekliliğini koruyan, uzlaşımsal ve genellikle nedensiz ilişkiye dayanan görsel biçimdir. Bayrak, güvercin, bayrak bağımsızlığın, güvercin barışın, zeytin dalı ise arkadaşlar anlaşmanın bir e, durumu olarak, simgesi olarak karşımıza çıkar. Yapısal dil bilimi de önemli bir kavramdır değerli öğrenciler. Bunlar okullardır. Genel dil bilim derslerinin e, ki Ferdinand de Saussure'ün Genel Dil Bilim Dersleri isimli kitabı çok önemlidir. Dil bilimin kuruluşu onun ilk e, kitabı olması noktasında. Genel dil bilim derslerinin yönelimleri, dil bilim betimsel bir bilimdir bilindiği gibi en yaygın anlamda dil bilgisi bir dilin konuşucularının iyi kullanıma uygun olarak doğru yazmak, konuşmak için izlemek ve öğrenmek zorunda oldukları bir temel ilkeler ve kurallar bütünü olarak tanımlanır. Başka bir deyişle Ferdinand de Saussure'ün kuralcı dil bilgisi adını verdiği geleneksel dil bilgisi her şeyden önce doğru ve yanlış dilsel biçimleri birbirinden ayıran kurallar üretir.
Salt gözlemi kabul etmeyen ve düşünce olanları mantığına dayanan bu dil bilgisi betimsellikten yoksundur diyebiliriz. Sevgili öğrencilerim, genel dil bilim derslerinde ikili karşıtlıklar, zıtlıklar önemlidir. Bunlardan ilki dil ve söz zıtlığıdır. Saussure'e göre dil, dil yetisinin toplumsal ve kurallaşmış yönüdür. İnsanlar arasında geniş bir sözleşmeden, bir uzlaşmalar bütününden doğan toplumsal bir kurumdur. Toplum olmadan dil olmayacağı gibi, dil olmadan da toplum içinde anlaşma olmaz. Konuşan ve anlaşan birey bu ortaklaşa uzlaşmayı değiştiremez. Ona uymak zorundadır. Bir dilsel toplumdaki bireyler bu kurallara göre aslında soyut olan dili kendi telaffuzları, kendi kültürel edinimleri çerçevesinde söze dönüştürüp somut olarak alıcı tarafından duyulmasını sağlarlar. Bu bakımdan bir toplumda tek bir dil var olmasına karşın o dilsel topluluğu oluşturan bireylerin sayısı kadar söz vardır. Burada dil genel, söz ise özel, bireye ait bir durum olarak karşımıza çıkar. Bir kişinin genzinden konuşması, üç yerine uç ya da beş yerine bej demesi ancak kişiyi ve dolayısıyla sözü ilgilendirir. Çünkü Türkçe'de, yani dilde böyle bir özellik öngörülmemiştir. Ancak bir insanın ses birimlerini tersinden okuyarak koş yerine şok, kış yerine şık demesi toplumsal iletişimi, dolayısıyla da dili ilgilendirir. Çünkü böyle bir değişikliğin anlam farklılığı yaratacağı daha önce öngörülmüştür. Öyleyse dilin kendisine özgü bir dayanıklılığı, bir özelliği vardır. Bu dayanıklılık bir kurallar bütünüyle kurulmuş ve sağlama alınmıştır. Bu nedenle dil gerçek bir kurallar bütünüdür diyebiliriz. Sevgili öğrencilerim, önemli kavramlardan bir tanesi de dizge kavramıdır. on sekizinci yüzyılda Harris dilin bir eklemli sesler ya da göstergeler dizgesi olduğunu belirtmiştir. Burası çok önemli. Harris, arkadaşlar bu ismi lütfen unutmayalım. Bir eklemeli sesler ya da göstergeler dizgesi. Ancak Ferdinand Saussure'ün özgünlüğü bu betimsel dizge terimini işlemsel bir terime dönüştürmesidir. Düşüncesini daha iyi anlatabilmek, okurun dikkatini çekebilmek için satranç öğretil, e, eğretilemesini kullanan dil bilimci, dil kendi düzeni dışında düzen tanımayan bir dizgedir. Satranç oyunuyla yapılacak bir karşılaştırma bunu daha iyi kavramamızı sağlayacaktır.
Ferdinand de Saussure dil göstergeleri arasında iki tür ilişki olduğunu belirtmiştir. Dizisel ilişkiler ve dizimsel ilişkiler. Ayrıca dil göstergesinin nedensizliğinden sonra onun ikinci özelliği olan çizgiselliğini ortaya koymuştur. Çizgisellik, örneğin Ali Atabak dümdüz gitmesi, A'dan sonra L, I, A, T, A, B, A, K seslerinin gelmesi bir çizgisellik olarak, yani geriye dönüşlerin olmadığı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Dil göstergesinin çizgisellik özelliği bu göstergelerin dilsel dizge içinde birleştiren ve dili belirleyen ilişkilerin niteliğinin betimlenmesini sağlamaktadır. Dizimsel bağıntılar bir yapı, yani bir dizim oluşturmak için bir göstergenin kendisinden önceki ve sonraki göstergelerle kurduğu ilişkiyi tanımlar. Örneğin genç sıfatı genç kız diziminde kız sözcüğünün dizimsel ilişki içindedir. Yine I ses birimi K ve Z ses birimleriyle aynı ilişki içindedir diyebiliriz. Dil her an hem oturmuş bir dizge hem de bir evrim içerir ve iki ayrı yöntemle incelenebilir. Art zamanlık ve eş zamanlık. Özellikle art zamanlık bir dilin geçmişten günümüze kadar serüvenini ifade ederken eş zamanlık günümüzde o dili konuşan insanların e, kullanmış oldukları dil arasındaki ilişkiye bakar. Art zamanlık geçmişte şimdi, eş zamanlık günümüz ilgilendirir. Art zamanlıkta inceleme dilin zaman içerisinde uğradığı evrime, değişimlere dayanır. Bu bakımdan art zamanlı incelemeye evrimsel, devinimsel ve tarihsel dil bilim adı da verilebilir. Bugün kullanılan iyi sözcüğünden geriye giderek bir çalışma yapılırsa bu art zamanlı bir inceleme olur. İyi sözcüğünü kullanırken bunun etgü sözcüğünden geldiğini bilip bilmemek konuşan kişiye ne gibi bir kolaylık ya da zorluk sağlayacaktır. Eş zamanlık ise dilin tarihsel evriminin belirli bir anında belli bir dilsel toplulukta yazılan ve konuşulan dile dayanır. Başka bir deyişle söz konusu dilin yapısını zaman içindeki evrimini bir yana bırakarak dil hareketsiz olarak yakalayabileceği gibi çok kısa bir zaman dilimi içinde incelemekten de başka bir şey değildir değerli öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, şimdilik uzaktan sunumla gerçekleştirdiğimiz dersi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evde kalın. İyi seyirler.